Merhaba sevgili boğa burçları, yükseleni ve ay burcu boğa olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim her şeyin sağlıklısını, güzelini, hayırlısını nasip etsin inşallah. Güzel dileklerimizle, güzel enerjimizle bugün boğa burcu ve yükselen boğalar için 15-30 Eylül videosu çekeceğiz canlarım. Bakalım 15-30 Eylül'de boğaları neler bekliyor? Tabii ki öncelikle enerji kartlarıyla başlayacağım. Sonra detaylı bakım yapacağız canlarım. Önce bir bakalım nasıl bir enerji geliyor boğa burçlarına. Yükseleni boğa olan arkadaşlara. Canlarım benim, sizi çok seviyorum biliyorsunuz. Sayenizde 100.000 aboneyi geçtim. Emeği geçen herkese, enerjime ve emeğime saygı gösteren herkese çok teşekkür ederim. Sizi çok çok seviyorum. Ayrıca teşekkür butonu kullanarak kanalıma destekte bulunan herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Kimse kullanmak zorunda değil biliyorsunuz ama kullananlara da çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim bereketinizi, rızkınızı artırsın inşallah. Canlarım benim. Evet, onun dışında neler var? Bir bakalım. İkinci kanalım Nur Tarot 2, ikinci YouTube kanalım Nur Tarot 2'de abonelerime özel her cumartesi saat 10'dan sonra canlı yayın soru cevap yapıyoruz. Herkes katılabilir. Bilginiz olsun, her hafta cumartesi akşam saat 10'dan sonra. Özellikle abonelerime özel, size özel soru cevap yapıyoruz. Canlı yayın güzel. Onun dışında ne vardı? Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz ve izledikten sonra bir beğeni, bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Hem alma verme dengemize dikkat etmiş olursunuz. Sonuçta burada bir emek var, emek. Bireysel bakımlara nasıl özen gösteriyorsam genel bakımlara da aynı özeni gösteriyorum. Onun için emeğe saygı arkadaşlar lütfen. Evet, benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya Hanım'a ulaşıyorsunuz. O size gereken bilgileri veriyor. Bakımlarımı WhatsApp görüntülü yapıyorum. Bilginiz olsun. Bu arada mumumuz söndü. Niye söndü acaba? Benim sönmemiş de bu çok küçük yanıyor. Bir saniye canlarım. Çok özür dilerim. Ben mumsuz sevmiyorum bakım. Heh, bu şimdi yanar. Aa, söndü. Yakayım.
Yansın. Evet arkadaşlar, biraz beklettim, kusura bakmayın. Geçelim. Bakalım nasıl bir enerji geliyor. Adanmak, sorumluluk almak, içsel bütünlük arayışı, ikili ilişkilerden uzaklaşmak diyor. Belli ki boğaları biraz yorgun gösterdi. İlişkilerinde problemler yaşadığını gösteriyor. Sorumluluk almak ne demek? Artık benim ciddi sorunlarım var diyor. Benim ilişkiye ayıracak, sana ayıracak vaktim yok gibisinden. İşe ve maddiyata, kariyere önem vereceğin bir dönemden bahsediyor. İçsel bütünlük arayışı, belli ki hayatında olan bazı dengesizlikler veya ilişkinde olan sorunlar ve problemler seni rahatsız etmiş olarak gösteriyor. Burada yapılan, verdiğin emeğin, saygının ve sevginin karşılığını alamamazlıktan bahsediyor. Onun için ikili ilişkilerden uzaklaşacağın bir dönem, böyle bir karar almış olduğun veya böyle bir enerjinin gelişinden bahsediyor. Şimdi burada sisin perdesi, sisin ruhunu çıkardı. Olaylar netleşemiyor. Bilinmezlik ve sonunun kestirememek. Sisin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor. Belli ki hayatınızda bir olumsuzluk ve olumsuzluk demeyelim de hani sonu belli olmayan bir ikilem var. İkilemde kalmalar var. Yani net bir belirti veya net bir cevap veya olayların netleşemediği bir enerji sizi rahatsız ediyor. Ve bunun için çözüm yolları aramakla uğraşacağınız bir enerjiden bahsediyor. Bu neyle alakalıdır deseniz bence bu ilişkiyle alakalı olsa gerek. İçsel gerçeklerden bahsediyor. Gerçek sevgiden bahsediyor. Evet. Şimdi boğanın hayatına girecek olan kişiler veya geçmişten aldığı bir travması vardır. İnsanlara karşı güven kaybı ve güvensizlik var. Çünkü neden? Hep yara aldığını gösteriyor boğanın. Onun için de ikili ilişkilerden uzaklaşman gerekiyor enerjisini ve karşındaki kişinin sana net olmaması seni üzüyor olarak gösteriyor. Onun için ikili ilişkilerden uzaklaşacağın bir dönem geliyor. İçsel gerçekler. Yani senin her şekilde doğru ve gerçek davranman, karşı taraf kim olursa olsun, aile olur, iş hayatın olur, aşkın olur, eşin olur. Yani ona karşı içsel gerçekler, yani benim içim dışım birdir. İçim dışım bir olmasına rağmen, hani düşüncelerimin sana karşı, size karşı temiz olmasına rağmen bana yaptığınız bu enerji nedir veya verdiğiniz bu enerji nedir diye kendi kendine çelişki içerisinde olduğunu gösteriyor. Yani belki de boğalar biraz şeydir, içine kapanık burçlardır. Yani bunu kimseye fazla belli etmez, düşüncelerini veya tavırlarını çok fazla belli eden burçlar değil. Sevgisini, nefretini çok fazla belli etmez boğalar. Sakin, sessiz burçlardır ama burada bir içinde bir tartışma yaşadığını gösteriyor. Yani nereye ne yaparsam yapayım benden iyisi yoktur gibisinden. Yani kimse bana benim gibi davranmıyor gibisinden bir enerjinin gelişinden bahsediyor. Burada bir hırs yapma var. Hırs yaptığın sanki birilerinin sana haksızlık yapmasıyla beraber bir fark etmez hayatında kim olursa olsun, sevdiğin kişi olabilir dediğim gibi aileden biri, iş arkadaşın veya normal arkadaşın, sende bir hırs yaranmış olduğunu gösteriyor. Ve bu hırsla insan hırsı yaptığı zaman kafasına koyduğu her şeyi yapmakta özgürdür. Bunu biliyorsunuz. Ve burada bir zafer, güç ve cesaret, sanki ciddi bir şeye adım atma ve ciddi kararlar alacağın bir dönemden bahsediyor sevgili boğa. İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermektedir diyor. Yani uyarı veriyor burada. Çevrende olup bitenlere, karşına çıkan her şeye dikkat etmen lazım. Gizli bir işaret. Yani olacakları veya olması gereken şeyleri önceden bir işareti olur ya, insan hisseder ya. Böyle şeylerle ilgili uyarısı var. Yani buna dikkat etmeniz, gözünüzü dört açmanız gerektiğini söylüyor. Gerçek sevgi çıkardı olumlamada. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçeğini artık seni tatmin ediyor. Yani hayatında olan kişi gerçek olduğunu gösteriyor. Belki sıkıntılar vardır, üzüntüler vardır ama ruh eşinin, gerçek ruh eşinin ve gerçek aşkının karşına çıkması, yeni başlangıç yapman veya hayatında olan kişinin sana farklı bir şekilde dönüş yapması, seni yeni fark etmesi gibi, seni kaybettikten sonra fark etmesi gibi güzel bir enerji ve gerçek bir aşkın gelişinden bahsediyor bu dönem sevgili boğa ve yükselen boğalar. Şimdi kartlarımızı seçelim bakalım neler var sevgili boğalarda. 15-30 Eylül bakıyoruz. Boğa ve yükselen boğalara niyetlendik. Bakalım nasıl bir enerji geliyor boğalarda.
Evet, bir bakalım. 4. Yolculuktan bahsetti. Geçmişe takılı kalmadan bahsetti. Bak burada bu kart geçmişle yaşamak demektir. Geçmişten kalan enerjiler bitmemiş olan bir şeylerden bahsediyor. Evet. Ya şimdi bakalım bakalım. Biraz karışık çıkardı. Kötü değil ama karışık çıkardı kartları. Ama gayretli olma. Bak kılıç ağası. Bana böyle sağlam kartlar lazım. Kılıç uşağı. İkizler kova terazi. Yükselen ikizler kova teraziden bahsediyor. Hava kartlarıyla hava kartlarını çok çıkardı. Hava enerjisi. Hava enerjisi ikizler kova terazi, yükselen ikizler kova teraziden şey var. Ağırlıklı bu enerjileri çıkartıyor. Aranızda bir sıkıntı, bir gerginlik varsa bütünleşmeden bahsediyor arkadaşlar. Yani bir barış, bir geri dönüşten bahsediyor sevgili, sevgili boğalar. Evet, yorumumuza geçelim şimdi. Şimdi burada kılıç ağası ve katip kartı. Burada bir inatlaşma söz konusu. Sanki özellikle ikili vakit. Ayın 20'si 29'u arasındaki süreyi veriyor. Bu süre içerisinde daha keskin, daha soğukkanlı davranışlarınla veya daha kararlı bir adımla, bak zaten demin de söyledi, çıkan enerji kartlarında net bir adım atma, net bir karara varma gibi bir enerjiden bahsediyor. Burada da ayın 22'si, pardon 20'si ile 29 arasındaki sürede net bir karara varman ve işinle alakalı bir karara varacağını gösteriyor. İşte bir tık sıkıntılarım var. Sanki seninle uğraşan kişiler var. Veya senin dedikodunu yapıyorlar. Sürekli seni konuşuyorlar. Böyle bir şeyden bahsediyor. Bunlara haddini ve yerini bildireceğin bir enerjiden bahsediyor. Net ve kesin bir kararla açıklama yapabilirsin burada. Şelale ve kılıç uşağı. Şelale nedir? Gül altısı, bu güç altılısı. Şelale kartı gürül gürül gelen bir enerjinin açıklaması şeydir. Hani ani olacak bir şeyden, beklemediğin bir şeyden bahsediyor. Ve burada kılıç uşağı nedir? Kılıç uşağı seni sinirlendirecek. Seni sanki karşı taraftan beklemediğin bir haber alacaksın. Bu su elementi olabilir. Bu Yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrep de olabilir. İkinci versiyon fark etmez. Herhangi bir haberi alacaksın ve ani bir haberle kesin bir soğuk tavır, bir karşılıklı bir şey var burada. İnatlaşma var burada karşılıklı. Sanki birine karşı bir tartışma yapabilirsin. Bir olumsuzluk, bir negatif enerji yansıtabilir sana ama bu ani bir gelişme. İkinci versiyon nedir? Seni üzen enerji. Yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrepten ani bir haber alacağını gösteriyor. Ama ona tavrın soğuk ve keskin olduğunu gösteriyor. Şimdi burada ne var? Yolculuktan bahsediyor. Bütünleşme. Bu ayın 17'si 27'si arasında sanki birilerine doğru gitmen var. Bütünleşme ne demek? Bu yurt dışı olabilir, başka bir şehir olabilir veya bir başlangıç yapabilirsin. Mesafe olarak senden uzakta olan bir kişiyle bütünleşme, evlilik olabilir, bir buluşma olabilir, ortak karara varmalar olabilir. İkinci açıklaması bir yurt dışı seyahatler değil de bu işe de bağlı olabilir. Yurt dışı veya şehirler arası bir işe, ortak işlere ve yeni bir sözleşmeye imza atabilirsin. Bundan bahsediyor. Bu güzel bir enerji. 17'si 27'si arasındaki süreyi gösterdi. Şimdi Tılsım sekizlisi ve Delfi kahini. Bu geçmişle alakalı, geçmişten kalan travmaların olduğunu gösteriyor veya geçmişte yaşadığın şeyleri bugünkü yeni hayata yeni adım atmana veya bu ilişki de olabilir. Genellikle şahıstan bahsediyor. Geçmişe takılıp kaldığın enerji seni yeni bir enerjiyi almaya, hayatına almaya müsaade etmediğini gösteriyor. Buradaki enerji nedir? Diyor ki sana geçmişte ne yaşandıysa geçmişte bırakman gerekiyor. Geçmiş artık bitti. Ve buradaki sana travma olarak geri dönüşünü gösteriyor. Yenilenme lazım. Yani geçmişi geçmişte bırak, yeni kapılar açman veya şansına girecek olan yeni kişilere fırsat vermen gerektiğini gösteriyor. Ve buradaki zamanlama olarak ayın 8'i 18'inden bahsediyor. 8 ve 18'inden 8 ve 18'inde hayatına girecek olan yeni enerjiler olacak ki senin geçmişte karşılaştırmada olabilir düşüncende ve fikrinde. Ama buradaki geçmişi tamamen bırakman gerekiyor. Yani geçmiş sana hiçbir şey vermez diyor. Kestirip atarsan bu enerjiyi yeni başlangıçlar yapabilirsin. Hayatına gelecek olan yeni kişilere fırsat vermelisin diyor kart. Şimdi burada ne var?
Burada gayretini görüyor musun? Sanki buradaki enerji hayatını toparlamaya çalışman. Hayatını toparlamaya çalışıyorsun. Bazı boğalar özellikle %80 olarak bir tık üzgün gösterdi. Yani kaygılı gösteriyor. Depresyonda olabilirsin ama kendini tedavi etmekle uğraştığını gösteriyor. Bu ayın dediğim gibi 7'si, 8'i veya 7'sinden sonra 7'si 8'i 27, 28 ve bu 17, 18'den bahsediyor. 7'li vakitlerden. Bu dönemde hayatında yenilikler var. Artık sanki yeni kararlar alacaksın. Eski eskide kaldı ve hayatında olan olumsuzluklarla ilgilenip yeni bir kararla beraber hayatını tamir etme gibi düşünün. Bak, insan kendi kendini tedavi eder ya. Bazı şeyleri tamir etme, hayatında kırılıp dökülen ne varsa onu tekraren toparlamaya karar vereceğin dönemden bahsediyor. Evet, şimdi burada neden bahsediyor? İnatlaşmalar var burada. Buradaki bir ego tartışma, sanki topluluğun sana karşı bir inadı var gibi hissettiğini gösteriyor. Buna dikkat etmen lazım. Bu dörtlü vakitler ayın 24'ü. Ayın 24'üne dikkat etmen lazım. Özellikle iş yerlerinizde ve ailenize karşı, topluluktan bahsediyor çünkü kart. Ama burada da bir şey var. Bunun üzerine iki kart çekeceğim. Buradaki işinde bir şey var. Sanki işinde memnun kalmadığını veya bu işi bırakırsam başka bir iş bulabilir miyim ikileminde kalma. Biraz ikinci açıklaması, sana bir teklif gelebilir. Ya eski iş yerinde devam etmen gerekiyor ya da bu teklifi kabul etmen gerekiyor. Bu 8'li vakiti gösterdi. 18-28 arası. Bunu bir düşünüyorsun ama ikilemde kalmışsın. Peki buna iki kart çekeceğim. Bakalım değişim yapman gerekiyor mu yoksa aynı işte devam etmem mi gerekiyor? Hangisi hayırlıdır? Bir iki kart çekip açıklayacağım bunu size. Çünkü bu beni burada muallakta bıraktı. Tılsım ikilisi. Bak yine ikilem kartı bu. Yeni bir kararsızlıkta. Ve burada tılsım onlusu. Aynı yerde kalman gerektiğini söylüyor. Acele etmemen lazım. Bunu gösterdi. Şimdi kahvemize bakalım sevgili boğalar. Ay, kahvemiz ne kadar temiz çıkmış. Bütün sıkıntıları atacağınız bir dönemin gelişinden bahsediyor. Yeni başlangıçlar, yeni iş başlangıçları, isminde Y harfi, isim soy isimde Y harfi, A harfi, V, T, F harfi olan boğa ve yükselen boğalar.
Yeni teklif alacağınızı, ilişkilerde yeni başlangıçlar, belki hayatınıza yeni birisi girebilir veya geriye dönüş olabilir veya bir evlilik teklifi, bir çıkma teklifi alacağınızı gösteriyor burada. Çünkü gelen kişinin elinde bir demet çiçek var. Bol haberler var burada. Özellikle yengeç yükselen yengeç burcu varsa hayatınızda. Su diyelim biz. Çünkü burada suyun enerjisini fazla. Akrep, yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrepten geri dönecek mesajlar var. Barıştan bahsediyor. Belki mesaj atabilir. Belki bir haber gelir. Bundan bahsediyor. Sevinç gözyaşlarınız var. Sevineceğinizi gösteriyor sevgili boğalar. Bu dönemde biraz sağlık problemi yaşayabilirsiniz. Ufak tefek sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Ufak bir ameliyat söz konusu. Belki estetikte olabilir. Estetik ameliyat veya ufak bir ameliyat geçireceğinizi gösteriyor. Burada güç toplamadan bahsediyor. Sanki topluluğa ve çevrendeki insanlara karşı artık o kadar dolmuş olduğunu gösteriyor ki bir patlamaya hazırsın. Bunu yapacağını gösteriyor. Özellikle iki kişi var. Sanki senin enerjinin altında ezilecek. Bazı olayların veya bazı sırların ortaya çıkması ve senin karşında mahcup olacak iki kişinin olduğunu gösteriyor. Güçlü bir dönem geliyor sevgili boğalar sizin için, bilginiz olsun. Tabağa bir bakacağım. Bakalım tabakta bir şey var mı? Yay burcu, hayatınızda yay ve yükseleni yay olan birisi varsa onunla bir karşılıklı konuşma ve sanki bir bitiş söz konusudur. Bir rest çekeceksin bu kişiye. Yani bunu yapman lazım zaten. Çünkü seni çok yormuş olarak gösteriyor. Buradaki ağırlıklı enerjide bak teklif alacağını gösteriyor. Özellikle sulardan çok bahsediyor. Kahve de tarot da aynı şekilde. Yengeç, balık, akrep. Yükselen yengeç, balık, akreplerle aranızda olumlu gelişmeler olacağını gösteriyor. Yıldız kartı isminde S harfi ve soy isminde S harfi, S, Ş, G, Ç harfi. Ç, C de olabilir. Harfleri olan kişiler, isimde ve soy isminde bu harfler olan kişiler kesinlikle barış, mükemmel şans, yeni başlangıçlar yapacağınızı gösteriyor sevgili boğalar. Videomda fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizi seviyorum canlarım. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın.